Ay, ay sırtım, ay, ay dizlerim. Oy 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 oy. Ay bu bacak ağrıları beni bitirdi. Ay belimin ağrısı da hiç geçmiyor. Dizlerim de hiç tutmuyor. Oy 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 oy. Oy. Şöyle bir ovu veren olsa da kendime gelsem. Babaanne, iyi misin sen? Ne oldu? Ah yavrum, yaşlılık zor. Dizlerim tutmuyor, ayaklarım, sırtım pek çok ağrıyor yavrum. Doktora da gittim, ilaçlarımı da kullanıyorum ama doktor bir masaj yaptır dedi. Kime nasıl masaj yaptırayım ben evladım? Ben sana yaparım. Aman çocuğum, babaannesinin gülü. Sen küçücüksün. Ne anlarsın sen masajdan? Bu bilimsel tıbbi mıbbi bir şeylerden bahsetti, öyle masaj değil. O halde Ayşe'yi çağıralım.
Merhaba teyzeciğim. Geçmiş olsun. Şila söyledi. Çok ağrın varmış senin.
Evet Ayşe kızım, dizlerim, ayaklarım pek çok ağrıyor. Sırtım da öyle. Sen bana bir masaj yapıvereceksin mi?
Tabii tabii yaparım ben sana masaj. Bu yatak çok yumuşak. Olmaz, buraya uzanamazsın. Yerde çok sert, yere de uzanamazsın tabii. <laughs> O yüzden özel masaj yatağı var. Sen şöyle uzan bakalım.
Tamam tamam uzanayım. Ay, şöyle yüzüstü uzanıyorum değil mi?
Evet.
Şöyle tekniğini bilen, güzel bir iş yapan birisi bir sen varsın. Hadi o bakayım sırtımı çocuğum.
Tamam tamam teyzeciğim. Şu yeleğini neyse şöyle yukarı kaldırayım. Tamam. Şimdi ellerimi yağlamam gerek. Şu bezle önce sırtını silelim. Ve şu yağı da alalım. Şöyle sırtını temizliyorum önce.
Oh. Ay yumuşacık pamuk gibi ellerin çocuğum. Pek iyi geliyor sırtıma.
Şöyle aşağıdan yukarı doğru ovuyorum.
Ah, eline sağlık Ayşe kızım. Benim ayaklarım da pek çok ağrıyor. Onun için de bir yöntem var mı?
Var var teyzeciğim, olmaz mı hiç? Ayakların içinde refleksoloji masajı yaparız. Ayak masajı yani.
O ne? Nasıl yapılıyor?
<laughs> O da ayaklarına, ellerine, belli noktalara böyle baskı uygulayarak senin stres seviyeyi azaltmanı ve rahatlama sağlıyor işte.
Tamam, sırtım bitti. Şimdi sırt üstü yat bakalım.
Oy, ay dur, dur evladım. Ah, aman yardım et bana. Tamam. Hadi ayaklarıma da yap bakayım şu masajı.
Tamam, o zaman önce senin şu ayakkabılarını bir çıkartalım yine. Ayaklarını da temizlemek lazım. İlk olarak temiz bir bezle. Şöyle temizledik. Yine yağ sıkıyorum. Topuklardan yukarıya doğru baskı uygulayarak masaj yapıyorum. Ve parmak uçlarına tabii ki de.
Ayşe, babaannemin ağrıları geçecek mi?
Ağrılarında azalma olacak. Sen hiç merak etme. Dediğim gibi daha rahat uyuyacak, stres seviyesi azalacak ve birkaç hareket göstereceğim teyzeciğim. O hareketleri yaptıkça da ağrıların azalacak. Hiç merak etmeyin.
Göster bakayım bana sen o hareketleri. Evdeyim ben, bütün gün yaparım o hareketleri ben.
Tamam. Canım sen bana bir tane şişe getirebilir misin?
Tamam, hemen getiriyorum. Hop.
Bak şimdi teyzeciğim, bazı hareketler var, tamam mı? Torunun şişeyi getirene kadar ben sana göstereyim. İlk olarak ayak parmaklarını güçlendirmek için bir hareket yapalım. Şu örtüyü şöyle serelim. Ayak parmaklarımızla yerdeki örtüyü alma çalışması. Bırak, al, bırak, al, bırak.
Aa, iyi iyi, basitmiş. Yaparım ben bunu. <laughs> Ayşe, şişeyi getirdim. Ne yapacaksınız şimdi bununla?
Ha, teşekkürler. Şişe hareketimiz de bu. Şöyle yatık bir şekilde yere koyuyoruz ve ayağımızın altında yuvarlayacağız. İşte böyle. Bu da topuğumuzun, yani ayak altımızın rahatlamasına ve dolaşımın hızlanmasını sağlıyor.
Aa, güzel güzel. Bunu biliyorum. Benim komşu Neriman da yapıyor bundan. Pek çok rahatlatıyor.
Evet teyzeciğim, son bir hareket daha göstereceğim. Bu da dirençli güçlendirme gibi bir şey. Bileği güçlendirmek için yatak ya da kanepenin altına ayağını sokuyorsun şöyle ve kendine doğru çekiyorsun. Yani bir kuvvet uyguluyorsun.
İşte böyle.
Tamam tamam. Onu da yapayım. Ayağımı sokayım şöyle. Kendime doğru çekeyim. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy. Oy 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 oy. Tamam kızım. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim teyzeciğim. Ben artık gideyim. Benim başka randevularım var. Onlara da daha masaj yapacağım. Bu notları da sana bırakıyorum. Buradan bakarak yapabilirsin. Geçmiş olsun. Hoşçakalın.